Bir gece ansızın toplanmaya başladık. Duyduk ki koyumuza kar yağmış. Yetişir mi gidişemek mi bilmiyorum ama bir yandan annem toparlandı, bir yandan babam koydu giyeceklerini ayarladı. Ben de kendime bir tane işlik aldım. Alelacele herkes kendine bir poşet ayarlamaya başladı. Tam on beş yirmi poşet yük. Bunu arabanın bagajı nasıl alacak? Biz nereye binecek vallahi şaşırıyorum. Hani koyda motorların arkasına vagınat takarlar ya. Vallahi bir tane vagınat olacak, bunları arkaya dolduracaksın. Öylece basıp koya gidecek.
Getirdiğin on tane poşet ne yolu tepemizde mi taşıyacaktık? Koca araba geliyor baksana İstanbul'dan salını salını. Bir daha elimizi kolumuzu sallay sallay gelek. Hiçbir şey getirmiyor.
Abi böyle gitme mi olur ya?
Arabadan nefes alacak yer yok. Nereye gidiyorsunuz?
Gidiyor mu, göçüyor mu belli değil.
Neresi orası?
Yozgat.
Sen ne yapacaksın ki bizim arabanın nefes almasını? Allah Allah. Aha bak güzelce gidiyor, nefesimiz de alıyor, yiyeceğimiz de yiyor.
Çöreğimizle sabah kahvaltımızı yaptık. Öğle yemeği için de Bolu'daki bir tane tesise durduk. Anne sen bu ekmekleri ne diye topluyorsun? Evde ekmek mi yok sanki ya?
Yediğimiz yedik, kalan da aldık geldik.
Annem WhatsApp'taki arkadaşlarına atmalı. Durumunu da paylaş.